Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve, ve Arapça öğreniyorum e, derslerine inşallah kaldığımız yerden e, devam ediyoruz e, ve Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. E, bu e, kitap e, her ortamda bulunabilecek, e, kolay çalışılacak e, bir kitap demiştik ve uzun süredir de e, bu kitabı çalışıyoruz. Daha önce emsile derslerini çalıştık, bina dersleri, maksut dersleri, avamil dersleri, bunları e, kanalda Rehber T V'nin YouTube adresinde de e, bulabilirsiniz. Ve e, biz bu Dürus-ül Lügat-il Arabiyye'yi hem daha önce öğrendiklerimizi uygulamak e, hem de burada verdiği e, işte alıştırmaları, diyalogları e, işte anlamak ve bunun e, üzerine bir şeyler eklemek amacımız bu. Ve hangi derse geldik? Ed-dersü sabi'a aşara. on yedinci derse geldik. Sabi'a aşara. Bakın bunlar, biz bunlara mürekkep sayılar diyoruz. Hangi sayılara? on birden on dokuza kadar olan sayılara. İki sayıdan oluşuyor. Aralarına bir harf girmiyor ve bunlar sürekli üstünlü geliyor. Bunlar ister sıra sayısı olsun, on yedinci gibi, isterse sadece on yedi olsun, fark etmiyor. Mesela on yedi deseydi e, ne diyecektik? E, burada başına tabi elif lam takısı gelmez o zaman. Seb'ate aşara diyecektik. Seb'ate aşara. Ama bu sıra sayısı olduğu için aynı zamanda bakın birincisi, sadece birincisi elif lam takısıyla geliyor. Bir de e, uzatan bir elifle geliyor. Es-sabi'a, es-sabi'a, Es-thâmine, et-tâsi'a. E, saatleri de böyle söylüyorduk hatırlarsanız. Mesela saat dokuz dersek es-sâatü tâsi'atu diyoruz. Saat dokuz. Burada da bakın bu e, on birden on dokuza kadar olan sayılar üstünlü geliyor. İki kısmı da üstünlü geliyor. İster sıra sayısı olsun, yani böyle elif lam takılı ve elifli, isterse normal e, elif lam takısı almadan gelen normal sayı olsun. Bunlar üstünlü geliyor İki kısmı da. Ve biz bunlara ne diyoruz? Fetha üzere mebni diyoruz bunların irabı için. Evet, bu kadar geniş bir hatırlamadan sonra bakın on yedinci ders dedik. Dersu bu ötre alabiliyor ama burası e, bu ikisi nasıl geliyor? Üstünlü geliyor dedik. Şimdi derse geçelim. El müderris. Müderris ders veren demek. Ders veren. Biz buna işte öğretmen diyeceğiz. Muallim o da aynı. Peki e, niye muallim kullanılmıyor? Muallim daha çok ilkokul öğretmeni için e, kullanılıyor. E, müderris ise e, biraz daha genel. Yani hem ilkokul hem ortaokul hem lise gibi biraz daha genel e, manada öğretmen demek. E, peki bir de üstaz var. E, zel harfiyle, peltek zel harfiyle. Üstaz ise e, nedir? E, üniversite hocası, profesör. Onun için daha çok üstaz kullanılıyor. Ve hocam derken de e, üstaz diye söyleniyor veya üstazi. Onun müennesinde de üstade şeklinde hatırlıyoruz. Demek ki üstaz daha çok profesör ve üniversite hocası manasında. Şimdi e, müderrisin tabi türetildiği e, bakın kalıp ismi faildir. Yani bunun kökü derase. E, hangi bapta bu? Derrase yüderrisu tedris. E, bu bapta ismi faildir. Müderris, müderrisani, müderrisune şeklinde müfret, te, tesniye ve çoğul hatırlıyoruz. E, peki müderris soruyor. Lime. Peki bunu neden lime e, o diye okuduk? Lem olamaz mı? E, lem olması için muzarinin başına gelmesi gerekirdi. Ama burada e, harace, bakın haraç de mazi fiildir. O yüzden bunu lem değil lime diye soru edatı olarak okuduk. Lime. Peki limeyi limaza diye de e, buluyoruz. Limaza. Yani öyle de söyleyebilirdik. Lime niçin? Limaza niçin? Peki lime haracte niçin çıktın? Lime dehalte niçin girdin? Lime ketebte niçin yazdın? Gibi. Bakın lime haraçte. Müennese söylersek lime haraçti, lime qara'ti, lime fetahti, lime şeribti gibi ti ile söylüyoruz. Lime haraçte minel faslı. Sınıftan niçin çıktın ya Ammar? Lime haraçte minel beyti ya Halid. Lime haraçte minel mescidi ya Yusufu. Lime e, haraçti minel medreseti ya Aişetu. Lime haractum ya eyyühet tullabu minel fasli. E, evet, burada eyyühet tullab bakın sonuna da getirebiliriz. Yani niçin çıktınız gibi. Evet, lime haraçte minel faslı. Sınıftan niçin çıktın minel fasli. Burada e, harace bir yerden ayrılma anlatınca e, neyle geliyor? E, minle geliyor. Lime haraçte minel fasli. Sınıftan niçin çıktın? Lime haraçte minel fasli. E, peki e, burada e, cevap olarak e, bir şey için çıktım diyeceğiz. Yani şunun için çıktım.
E, bunu e, sebeplik olarak yani gördüğümüz edatlar yardımıyla cevap vereceğiz. Sebeplik anlatan edatımız key olabilir, likey olabilir, li e, olabilir. Bakın bu üçünü e, kullanabiliriz ya da daha farklı cevaplar da verebiliriz. Sınıftan niçin çıktın? Ammar cevap veriyor. E, haraçtu çıktım. E, minel fasli. Bakın daha uzun söyleyebiliriz. Haraçtu minel fasli ya müderrisi, hocam, öğretmenim. E, niçin çıktım? Li eşrabel ma'e. Su içmek için. Bakın burada li getirdik. Sonra muzari fiil getirdik. O muzari fiilde üstünlü getirdik. E, çünkü e, burada gizli bir en edatı var. Yani li en eşrabe. Li en eşrabel ma'e. Peki key eşrabel ma'e olmaz mı? Olur. Li key eşrabel ma'e olmaz mı? O da olur. Hepsi aynı manada. Li eşrabe, li key eşrabe, key eşrabe olabilir. Ee, evet, peki burada e, li eşrabe yerine, yani burada fiil getirmek yerine mastar getiremez miyiz? O da olur. Nasıl? Li şurbil mai. Su içmek için. Li şurbil mai. Bakın oraya sadece li gelecek. Yani key veya li key gelmez o zaman. Sadece li gelir. Li şurbil mai veya li eşrebel ma'e. Bakın oradaki hareket değişimine dikkat ediyoruz. Li şurbil mai dersek mai diyoruz. Çünkü mudaf mudaf ileyh oluyor. Tamlama oluyor. Ama bu li eşrebel ma'e dersek burada el ma'e mef'ulün bih oluyor. Aynı manadadır. Evet, haraçtu li eşrebel ma'e. Haraçtu li şurbil mai. Haraçtu minel fasli li eşrebel ma'e. Haraçtu minel medreseti key eşrebel ma'e. Evet, sınıftan su içmek için e, çıktım. Su içmek için çıktım. Evet, sonuç e, burada e, mesela ihtiyacımı gidermek için çıktım derse o zaman da li aqdiye e, bakın li aqdiye haceti. Akdiye yerine getirmek, karşılamak. Li akdiye kada yakdi. Yani e, kaf harfi bir de dat, dat harfiyle li akdiye e, haceti diyebilir. Burada li eşrebel ma'e e, demiş. Yani ço, e, yani herkese farklı e, bir cevap mümkündür. E, mesela e, li ne, ne diyelim? E, diyelim ki hava almak için çıktım, dinlenmek için e, çıktım. Li esteriha, mesela dinlenmek için e, çıktım. E, li e, ettasile e, bi ümmi, ar annemi aramak için çıktım. Li ettasile, ittasala yettasulu aramak demek. Bi harfiyle kullanılıyor. Li ettasile bi ümmi, annemi aramak için çıktım e, gibi. Yani sınıftan herhalde yani durduk yere çıkılmaz. Sadece su içmek için de e, çıkmak çok mantıklı gözükmüyor. Peki e, mesela bir e, ağrı hissettim. Nerede? Karnımda. E, burada hissettiğim için diyecek. O zaman li eş'ure e, bi elemin e, fi e, batni, e, karnımda bir ağrı hissettiğim için çıktım. Burada li eş'ure hissetmek. Li uhisse o da hissetmek. Tabi bu da bi harfiyle kullanılacak. E, li e, mesela eş'ure bi elemin, bir e, ağrı hissettiğim için çıktım. E, olabilir mi? Olabilir. Yani e, onun dışında herhalde e, yani cümle cevabımızın da mantıklı olması lazım. Evet, niçin çıktın? Haraçtu, şunun için çıktım. Haraçtu e, diye bakın cevap veriyoruz. Peki müderris e, niye yine soracak? Ve lime, bakın yine soruyor. Ve lime harace Yasirun ma'ake. Yasir seninle beraber neden çıktı? Ve lime harace. Niçin çıktı? Yasirun, Yasir ma'ake, seninle beraber. Evet, burada e, bakın haraçte, haraçtü, haraçti olmadı. Çünkü Yasir burada haracenin faili olarak açık geldi. Zahir geldi. E, ma'ake seninle beraber. E, peki bu ma'ake öne geçemez mi? Geçebilir. Lime, e, lime e, ma'ake harace olabilir. Lime harace ma'ake olabilir. Yani illa sona gelmek zorunda e, değil e, bu. E, peki niçin Yasir seninle beraber çıktı? Ne, ne cevap verebiliriz? E, huve harace, e, o da çıktı. Eydan olabilir mi buraya? Olabilir. Eydan ne demek? Deda. O da çıktı. Huve harace eydan. Liyagsile e, vechehu, yüzünü yıkamak için. Liyagsile yedeyhi, e, ellerini yıkamak için çıktı. Evet, huve harace, innehu e, harace, o da olabilir. Yasir harace, o da olabilir. Veya harace Yasir, o da olabilir. Ee, yani farklı seçenekler mümkün. Bakın gasele yagsilu neydi? Yıkamak. Gasele yagsilu guslen.
E, yıkamak. Burada li yerine key yagsile olabilir. E, likey yagsile olabilir. Veya doğrudan mastar da getirebiliriz. Yani li gusli vecihihi, yüzünü yıkamak için. Yani bu da biliyorsunuz müevvel mastardır. Çünkü bunun aslı neydi? Li en yagsile. Yani li en yagsile ile li gusli aynı şey. E, fiilli mastarda üretebiliriz. Yani muzari fiille e, bir mastar yapabiliriz. İşte başına en getirerek, key getirerek. Yani burada bakın bunu buradan aslı nedir bunun? En. Li en yagsile. Normal mastarda getirebiliriz. Orada li'yi tabi getireceğiz. Li gusli veçhihi diyeceğiz o zaman. Yüzünü yıkamak için e, çıktı. E, ve huve de diyebiliriz. E, başta söylediğimiz gibi buraya doğrudan Yasir'i de getirebiliriz. Peki burada ma'ake kullanabilir miyiz? Tabi onu da kullanabiliriz. Yani e, huve e, harace ma'iye. Bakın ma'ake neye dönüştü bu sefer? Ma'iye'ye dönüştü. Yani benimle beraber çıktı. Huve harace ma'iye. Benimle beraber çıktı. Liyagsile veçhehu. Yüzünü yıkamak için. Liyagsile veçhehu. Evet, burada bakın ma'iye'yi de kullanabiliyor. Peki ma'iye'yi e, başa da alabiliriz, ortaya da alabiliriz, sona da alabiliriz. E, o sondaki ye beni e, anlattı. Ke seni e, anlatıyor. Liyagsile e, veçhehu, yüzünü yıkamak için çıktı. Demek ki burada neyi bileceğiz? Yani bu sebepliği anlatırken e, fiilli mastar da getirebiliriz ki ona müevvel mastar diyoruz. Li en yagsiledir dedik bunun aslı. E, onu da getirebiliyoruz veya düz mastarı da getirebiliyoruz. Li gusli vecihi şeklinde de söyleyebiliriz. Ve e, devam edecek bu e, diyalog. E, seninle beraber niçin çıktı? Şunun için çıktı. Peki sonra e, ne oldu? E, onu da e, gelecek bölüme e, inşallah bırakalım. E, yani basit bir e, anlatımı var. E, bu kitabın özelliği öyle zor e, anlatmıyor. Kuralları böyle, e, vermiyor. Kuralları bizim az çok örneklerden çıkarmamızı istiyor. Veya anlatan kişinin e, vermesini istiyor herhalde. E, dolayısıyla biz de bu kitabın usulünce e, gidiyoruz. E, bu diyaloğu gelecek bölümde biraz daha genişletecek. Bakalım ne diyecek? Takip edeceğiz. E, buradayız inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.